Evet, gördüğünüz gibi son durağın bugün bir konuğu var. Bir balerin kaçıyor. Biraz sonra bizimle olacak. Melina bizimle olacak. Önce bir hatırlayalım ama hatırlamayanlar için.
Ne bileyim?
Uyumamız lazım. Hadi.
Küstüm. Ben sana ne dedim? Ne diyeceğim sana? Bir de bilmiyorum. Yemek yedim, yemek.
Bakayım nasıl yapıyor temizliyorsun?
Gölge, gölge. Gölge. Bak gölge gelmiş, gölge, gölge. Gölge, gölge, gölge.
Evet, Melina stüdyomuzda geldi oturdu çok güzel kıyafetiyle. Ama yayından önce Melina bize bazı görüntüler seçmişti. Sen hazırladın değil mi Melina bu görüntüleri?
Hı hı.
Sen seçtin.
Hı hı.
En beğendiğin görüntüler miydi bunlar?
Hı hı.
Bir bakalım, bak burada kim var? Şurada izleyelim beraber. Sensin Melina. Ama çok küçük halin herhalde. Şimdiki kadar büyümemişsin değil mi?
Hı hı.
Kaç yaşındasın orada sence? 2 yaşında var mısın? 2 yaşında. Melina'nın 2 yaş görüntülerini izliyorsunuz.
Hı hı.
Melina bizimle büyüdü biliyorsunuz. Uyku saati yaklaşıyor. Canlı yayın değil, onu söyleyeyim. Bu bölümü Melina erken yatacağı için programın öncesinde çektik.
Bu minişin boynu çıkıyor.
Melina... Ne o miniş? Ceylan mıymış o, kedi miymiş?
Miniş. Miniş.
Miniş.
Kedi bu, kedi.
Kedi.
Evet.
Annenle buraya nasıl geldiniz? Dolmuşa bindirmişsin anneni bu kadar oyuncaklarla.
Bak kuyruğu takıldı.
<laughs> Kuyruğu takıldı. Anneni dolmuşa mı bindirdin peki sen?
Ay ben bindirmedim, kendi bindi.
Kendi mi bindi? Çok seviyor musun peki?
Beni bindirdi.
O mu zorla bindirdi seni dolmuşa? <laughs> Melina, bu görüntüleri Merve ablayla seçmişsiniz değil mi? Hatırladın mı bunları? Bunu ben <laughs> arkaya mı döndüm?
Arkaya döndü.
Melina benim sorularıma cevap vermemeye kararlı. Aa, bunu ben tanıyorum. Melina'ya benziyor bu kız. Sen de böyle yapıyor musun bale?
Ama küçüklük balesi değil.
Küçüklük balesi değil. Sen büyüklük balesi yapıyorsun.
Evet.
Bu küçüklük yapabilir misin peki şimdi bize?
Hayır.
Niye? Bir ayakkabıların mı uygun?
Ama yerlere düşüyor.
Ayakkabıların mı uygun değil?
Uygun ama.
Uygun ama farklı bir ayakkabı giyiyordun ama sen. Sanki hiç botlarla yapmıyordun.
Ama düşüyor. Bak, şunlar izliyorlar onlar.
Evet. Biz de seni izlemek istiyoruz ama seyirciler de izlemek istiyorlar Melina. Hadi bir kahve yapmaya gidelim, gel. Uçalım mı? Hop, uçalım gidelim bir kahve yapalım.
<laughs>
Hop. <laughs> Buradan dönüyorsun. Kırmızı kablo. Hadi. Hadi kahveye.
Burası.
Burası işte kahve mekanı. Şimdi kahve yapacağız. Nasıl yapacağız? Sen bana söyle, ben sana yardım edeyim.
Burası mı? Ay iki tane var burada.
İki tane. Nasıl yapalım sen bana söyle. Yardım et de ben sana her şeyi vereyim. Kaldırayım mı seni?
Melina'nın altına şunu çekelim.
Şunu çekelim.
Evet.
Buyurun. Hop, gel uçurayım seni.
Ben tutacağım onu. Tutuyorum Melina. Şimdi ne yapıyoruz?
Kahve orada.
Bu kahve makinesi.
Sen fincanı çıkar istersen.
Tamam, nerede fincanlarımız? Şunlardan mı çıkaracağız?
Melina'ya bunu vereceğim. Kahve vereceğim ve şeker vereceğim.
Aa, baştan itibaren yapacağız.
Evet.
Tamam, nedir? Melina, ne kadar atıyoruz? Bu ölçek çok önemli. Bir ölçek kahve. Hop. Tepeleme mi o Melina? Evet, bir kaşık daha atacak.
Bak.
Süper, sen anlat Melina. Ne yaptığını anlatsana, ben öğrenmek istiyorum bunu.
Kahve koyuyorum.
2 kaşık. 3 oldu ama.
Hı.
3 kaşık. 3 kişilik mi yapacağız? Tamam. Tamamdır. Bir tane daha atıyor hatta.
Bu bitti.
4 oldu. Tamam. Kaç tane şeker? Sayarak at.
Bir ve iki.
1. 2 şeker atıyoruz.
Evet.
Tamam. Sonra su koyacağız mı ona?
Evet.
Biraz su koyalım hemen. Şuradan su koyayım. Tamam. Sen söyle bana yeter mi de. Sen tut.
Biraz daha koyuyorsun.
Sen ayarlıyorsun. Sen yeter deyince.
Yeter.
Tamam, yeter. Bu kadar da su. Sonra ne yapıyoruz onu Melina?
Karıştırıyorum.
Karıştırıyoruz hemen. Her şeyimizi kendimiz yapıyoruz biz. Karıştır al. İyice mi karıştırıyoruz Melina? Kahveler eriyor mu, şekerler? Melina işin sırrını vermiyor hiç. Çünkü gizli bir formülü mü var yoksa o kahvenin?
Eridi.
Evet, eridi. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? O kaşığı kenara koyuyoruz, öyle mi? Buraya, sonra onu onun içine bakalım. Hop, beraber yapalım. Dur bakalım.
Evet.
Tamam.
Hem de bu dumanlı.
Dumanlı kahve süper oldu be. Şimdi fincanları da alalım. Biraz sonra olacak değil mi o?
Evet.
Düğmesine basmadınız.
Hemen düğmesine basalım. Hangi düğmeye basıyoruz bunda? Şuna basıyoruz değil mi?
Evet.
Senin adına bastım.
İki kahve.
2 kahve mi içeceğiz? Şöyle. Çabuk oluyor mu Melina bu?
Hı hı.
Çok yapıyor musun kahve? Hı, babana yapmıyor musun kahve?
Yapıyorum.
Yap kızım, bir kahve içelim mi diyor sana baban. Karşılıklı bir kahve içelim. Ama çok içmiyorsun değil mi Melina kahve?
Hı.
Günde böyle durdu mu?
Ne durdu?
Durmadı daha.
Günde bir iki taneden fazla içmiyorsun değil mi? Yoksa müptelası mısın kahve?
Bu da kahve.
Evet, o da kahve.
<laughs> Kum gibi.
Kum gibi kahve var.
Kum koymuşlar ve kumu boyamışlar gibi.
Gibi. Bence o kahve değil, haklısın. Kumu boyamışlar kahverengine.
Sonra kahve olmuş.
Sonra bize kahve diye vermişler Melina.
Şaka yapmışlar.
<laughs> Bize şaka mı yapmışlar? <laughs>
Evet. Sonra içilmeyeceğiz diye.
Biz de içelim ama.
Evet.
Şakalarına kanalım onların.
Ama biz onlara kızalım.
Tamam. Fokur diyor değil mi kahve?
Evet.
Bence harika bir kahve olacak.
Sonra fokurdayarak. İyi. Bak. Kum. Deniz kumu.
Deniz kumuna da benziyor. Gittin mi bu yaz denizde? Kum oynadın mı?
Hayır. Ay.
İçine atalım tekrar <laughs> diyorsun. Kalsın kalsın. <laughs> Söylemeyiz kimseye dışarı döküldüğünü.
Evet.
Çok bekleyeceğiz mi sence Melina?
Baksana. Kale yapacak gibi.
Kale mi? Kahveyi bıraktık. Kumdan kale mi yapacağız? <laughs>
Ay olmadı. <laughs>
Çok bekler miyiz Melina sence kahveyi? Hemen oluyor mu?
Koyun. Hemen olmuyor, birazcık bekliyorsun.
Hemen olmuyor mu? Tamam, bekliyoruz.
Böyle yapıyorsun. Bastırıyorsun.
Düzlüyor musun şimdi sen?
Evet.
Melina'nın eli çok ayarlı diyorlar. Çok lezzetli diyorlar.
Aa! Kırıldı.
<laughs> Evet, kahve kaç dakikada olur acaba?
Çok Çünkü çok yumuşak.
Ekipten bilen var mı?
Şunu. <laughs> Biraz kırılgan oldu. Çok yumuşak ya.
Evet.
Tak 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 bastırıyorum. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Tak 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 yapacağız.
Yok yok yok.
Tak tak tak. Ay kapım oldu.
Ne oldu?
Bak. Bak oldu.
O bayağı kale olmuş orada. Çok güzel olmuş.
Aa! <laughs>
Evet, o kahvelerden.
Kale.
Tüm personele. <laughs> Bütün personele benden kavga.
Acı kahve.
Kavga, kavga.
Acı kahve.
Acı kahve, bütün personele benden acı kahve. Diken sana da.
Bu.
Melina hepsini yapalım onların o kahvelerin.
Bak. Evet.
Kalanı da yere dökeriz. <laughs> Olmaz mı? Oluyor. Kahvemiz olacak neredeyse Melina.
Vay, yağmur yağdı.
İnanamıyorum, kahve bitiyor. Sen de bizi bitirdin. Bütün çay ocağını. <laughs>
Hı.
Melina oraları temizler zaten birazdan.
Melina temizler birazdan. Çok titiz bir kız Melina.
Evet.
Hiç öyle etrafı falan kirletmez. Değil mi Melina? Niye bu kadar uslusun sen? Niye bu kadar hanım hanımcıksın? Hadi alalım, oldu galiba.
Kıt kıt tık kıt tık.
Tıkıt tıkıt olmadı daha. Dur. Dur.
Hı.
Zaten vermez istesen de olmayınca. <laughs>
Aa, kafeler geliyor.
Bunun ne için? Silmesi için mi verdiniz? Onu... Tamam. Şu dursun.
Kafeler geliyor.
O zaman alayım. Hop.
Taşlı kafeler.
Kahve taştı, evet. Ne yapıyoruz? Şöyle mi alıyoruz? Bayağı bir taştı kahve. Of, nasıl köpüklü olmuş Melina.
Oh.
Sen dök. Bence güzel. Hadi. Şöyle hafif hafif.
Ama ben götürmem.
Yo, sen yaparsın. Çok beceriksizsin.
Ama ben götürmem.
Bak bak bak, süper. Tamam, ben dökeyim o zaman.
Ama ben götürmem onu.
Al bunu.
Anneme götürmem onu.
Tamam. Sen orayı sil.
Aa.
Ben de bunu koyayım. Olur mu? Ben de çok becerikliyim ama müthiş köpüklü kahve yapmışsın Melina ya.
Ay acı. <laughs>
<laughs> Bir kahve yaparken ortalığı bu hale getirdik gerçi. <laughs> Tamam mı? Şimdi biz kahve içelim bence. Sonra oraları temizleyelim. Olur mu? Burayı böyle <laughs> bırakalım.
Biraz kirli oldu.
Melina, senin çok temiz çalıştığını söylemişlerdi ama bu kadar. Şunu mu sen içersin Melina? Köpüklü olan.
Çok kötü oldu.
Yok, olmadı. Çaktırmayız kimseye. Bence kaçalım buradan Melina. <laughs> Kaçalım mı?
Evet.
Ama biraz içelim önce birer. Hop. Dur, çok mu olmuş o?
Ay.
Dur biraz boşaltalım.
Çok sıcak. Çok sıcak değil mi?
Kahve zevki de olmasa Melina. Şu hayat çekilir mi?
Çok sıcak. Çok sıcak.
<laughs> Tamam. Şöyle azıcık al. Hop, su. Tamam, hemen su dökelim. Biraz dur. Bu kahveyi dünyanın hiçbir yerinde içemezsiniz. <laughs>
Aa!
Harika oldu. Buyurun bak. Değil mi Melina? Bu o da kahve.
Aa, bu da kahve oldu.
Şimdi biraz soğudu galiba. <laughs> Sanırım <laughs> Gene mi olmadı?
Aa!
Dur. Muhteşem bir kahve olmuş. Aman tanrım. Yani kahve kahve olalı bu kadar güzelini görmedim. Dur biraz daha. Heh, o iyi oldu sana. Bakalım nasıl bir tadına bak.
<laughs>
Adeta harika. Dur biraz daha ona su katalım. Dur hemen biraz daha su.
Korkuyorum.
Korkma, çok soğuk değil. Tamam. Müthiş bir kahve oldu arkadaşlar. Hepinize benden kahve bugün.
<laughs>
Güzel değil mi Melina? Muhteşem, güzel ne kelime. Aman tanrım. Lıkır lıkır içiyorsun. Guk ses geldi, duydun mu? Senden mi geldi o ses Melina?
İçimden.
<laughs> İçinden mi? Köpürdeterek içiyorsun bir de. Çok müthiş.
<laughs>
Öyle bir köpüklü kahve ki inanamazsınız. Ben hiç böylesini içmemiştim, yalan söylemeyeyim. Eminim siz de içmemişsinizdir böylesini. Muhteşem, fal bile bakarsın sen bundan. Pek fallık bir şey kalmamış galiba ama. <laughs> Harika, gene bugün Melina'nın mutfağında harika tarifler vardı. <laughs> Müthiş, pratik şekilde nasıl kahve içeriz onu gördük. Biraz temizleyelim mi? Melina buradan biz bence kaçalım Melina.
Ama evet.
Hiç çaktırmadan değil mi? Biz yapmadık, gören olmadı bizi, gel. Şöyle atlayalım, hiç şey yapmayalım. Kimseye söylemeyelim.
Evet. Koş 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 koş.
Hadi şu kırmızı tabloyu iptal. Kaç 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 kaç. Ortalığı rezil ettin. Koş, geliyorlar, anladılar. Koş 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 koş. Melina anlarlar mı kahveyi bizim yaptığımızı?
Evet.
Mutfağı kirlettik, bize ne diyecekler şimdi?
<laughs> Kaçıyor.
Kaçtık ama.
Kaçalım buradan galiba.
Kaçalım, tamamen mi kaçalım?
Buradan da kaçalım galiba. Buraya geldiler.
Öyle mi? Geldiler mi? Hep bizi takip ediyorlar, farkında mısın?
Evet. Evet, farkındayım.
Ne yapacağız bunlardan, nasıl kurtulacağız? Dolmuşla mı kaçalım buradan? Yoksa helikopterle mi?
<laughs> Oyuncak.
Yine de binemez miyiz ikimiz ona?
Evet.
Senin sadece gözün sığar onun içine.
<laughs>
Tamam o zaman kimseye söylemiyoruz. Bu da aramızdaki sır, tamam mı Melina? Kahveyi biz yapmadık.
Biz yapmadık kahveyi.
Tamam.
Ah, olmadı.
Yalnızca kahve pişirme konusunda değil, şemsiye çevirme konusunda da profesyonelsin sen. Hadi durdum.
Dur.
Durdum. Muhteşem bir görüntüydü. Evet, Melina bizimleydi. Yine gelir. Gelirsin değil mi Melina?
Hı hı.
Tamam, gelirim diyor. Son durak reklama gidiyor.